Ay sabah olmuş. Ay bugün konserimiz vardı mı? Başka ülkeye gideceğiz. Neyse ben hemen kahvaltı hazırlayayım da Jennie'yi uyandırayım sonra. Yemek de hazır şimdi. Gidip Jennie'yi uyandırayım. Jennie, Jennie, Jennie!
Ay! Yani bir dur Lisa.
Jennie, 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 Jennie. Bugün Amsterdam'da konserimiz var.
Tamam. Yaralarımı sar. Neyse tamam.
Neyse ben kahvaltı hazırladım. Dur ben de yüzümü yıkayayım. Fışır fışır. Hadi. <laughs> Fışır. Hadi iniyoruz. Gel.
Bilmiyorum.
Senin için çikolatalı pankek yaptım.
Dayak. He o zaman tamam.
Ya şaka şaka ya, karamelli yaptım. Sen çikolata sevmediğini biliyorum herhalde.
Sen çikolata yaptın, yapsaydın ben yemeyecektim zaten.
<laughs> Neyse hadi yiyelim. Ay çok doydum valla.
Döktürmüşsün kız.
<laughs> Neyse ben üstümü giyiniyorum. Sonra senin alışverişe çıkarız. Sonra da uçağa gideriz.
Tamam ben üstümü giyinmeye.
Ay Jennie'yi de çağırayım, ben giyindim. Jen, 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 Jen. Nini neredesin Nini? Odasında dans eden Jennie'miz, Nini'miz. <laughs> Hadi hadi alışverişe gideceğiz. Daha sonra da... Ya niye alışverişe gidiyoruz biz?
Bu ne lan?
Aa koruma getirdi ya bizim istediğimiz şeyleri. Hadi biz şuradan valizimizi alalım da çıkalım. Ben aldım Jennie, hadi çıkalım.
Gel. Çıkak.
Açamıyorum lan. Hı, tamam.
Hı.
Açtım, şöyle kapatayım.
Araba.
Hadi gidelim. Aa araba nerede? Korum. Allah'ım.
Aa, bu ne?
Teşekkürler koruma. Şöyle ben valizimi şu bagaja koyayım. Tamam. Hadi gidelim.
Ben
Ay geldik şükür ya. Teşekkürler koruma. Hadi gel Jennie.
Allah'ım şükür.
Ay geldik şükür şu havalimanına, şuraya böyle. Heh, tamam. Hadi gel. Nerede ne zaman varmış? Tamam. Uçağa gidelim.
Tam zaman.
Aynen. Özel uçak zaten. Niye geç kalalım ki biz?
Yani.
Of çok güzel uçak. Ben şuraya bırakayım valizimi. Hı, tamam.
Ben en rahat dur.
Ay. Ya gitti.
Oraya ben oturacaktım. En rahat koltuk burası. Aa, Jennie çok sıkıldım. Ne kadar kaldı ve çok acıktım ya. Hostes nerede buranın? Yemek istiyorum ben. Ay bu bu bizim uçakların da sandviçlerini çok seviyorum ben ya.
Ben hamburgerine aşığım.
Aa, indik galiba. Daha demin bir titreşme oldu.
Dur pilota salarım.
<laughs>
İlk mi? Kanka.
Tamam dur, ben şuradan hemen valizimi alayım. Şuraya koymuştum. Aldım. Hadi inelim Jennie, Jennie.
Ay, neredeydik şimdi biz? Tayland mıydı?
Hayır ya, ne Tayland'ı? Amsterdam.
Amsterdam, Tayland nerede?
<laughs>
Dünya değildik ya.
Ay gelmemiş bizim koruma nerede? <laughs> Teşekkürler koruma. Şimdi bizi otele bırakacakmış Jennie. Otel orada ya bizim. Korumacığım birazcık düzgün sürer misin şu arabayı?
<laughs>
Hadi.
Şükür yarabbim.
Geldik şükür. Zaten iki saat sonra konser var. Teşekkürler koruma, valizimi unuttum. İkimizin ayrı odaları mı var Jennie?
Yo, aynı odadayız.
Tamam. Ben şuraya bırakayım valizimi.
Orada.
Jennie gel saçımızı tarayalım. Dur senin saçını ben tarayacağım. <laughs> Gel. Ha, tarayayım şöyle. Güzel, tamam. Ben <laughs> Lisa, ay Jennie bir çılgınlık yapıp senin şu komik gözlüğün vardı ya pembeli, onu takacağım.
Neyse gideceğim.
Ee, Jennie çok komik oldu. <laughs> Bakalım Blink'ler nasıl tepki verecek buna.
Aynen. Biraz komik oldu.
Neyse hadi son yarım saat biz de konser alanına gidip hazırlıklara yardım ederiz. Hadi gel. Şunu. O da pembe oldu. Hadi gel.
Bu Blackpink ya.
Ha. Jennie ya bu Rose ile Jisoo nerede kaldı?
Bilmiyorum, aram mı?
Ya şimdi konser esnasında yanımızda telefonlarımız yok ki. Ya vardı da nerede bilmiyorum. Ben kaybettim telefonumu. Lan telefonu!
Ben bak. Kanka seninkisi burada yere düşmüş Allah aşkına. Al şundan ara.
Yere mi düşmüş? Ver.
Evet.
Ver ver ver.
Şifrene bak.
Ya ver. Hı, tamam dur arayacağım. Ver. Heh. Alo. Rose.
Alo. Efendim.
Ya konser.
Kanka ya bir trafik var yoldan, şu anda kaçmaya çalışıyoruz. Geleceğiz inşallah.
Canım benim, uçakla gelmiyor musunuz siz?
Kanka otel biraz uzak otel çıktı bize.
Uf tamam neyse. Biz söyleriz artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Biz başlıyoruz.
Tamam, biz geliriz birazdan.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz.
Geçtik. Ne diyor kız?
Trafik varmış Jennie.
Aa, ya bizim otel dibimizde, onların niye oteli orada uzakta ya?
Aynen, niye o bu otele gelmediler? Neyse hadi başlayalım. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz birlikler.
İlk şarkımızla başlıyoruz. Shut down. Shut down.
<laughs>
Bir saat sonra. Evet, son şarkımız Type of Girl ile birlikte konseri bitiriyoruz. Sizi çok seviyoruz ve Rose ile Jisoo gelemedi çünkü aşırı trafik var. Ee, sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Öptük. Bay bay.